Güzel. Evet, bugün Çatalca'dayız. Büyükşehir Belediyesi'nin dağıttığı fidelerden oluşan bir tarladayız, doğru mu? Bugün de burada bir hasat dönemi yaşanacak.
Evet.
Öncelikle bir sizi tanımak istiyorum.
Ben Harun Kütük, Çatalca Çakılköy'ü doğumlu, burada yaşayan vatandaşız. Burada da tabii Çakılköy'ündeyiz.
Çakılköy'ünde miyiz şu an? Evet. Evet.
Burada ikamet etmekteyiz. Büyükşehir'in bize verdiği desteklerden yola çıkarak bize verdiği her türlü ama yalnız fide değil, mazot, gübre, tohum desteğinden mesela ayçiçek var.
Evet. Evet.
Ayçiçek desteği de onlardan aldık. Bunları yetiştirerek bir şekilde yaşamımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Ve Büyükşehir Belediye'mizin bize sunduğu bu katkılardan dolayı çok teşekkür ederiz.
Peki Harun Bey, Büyükşehir Belediyesi'nin çiftçiye bakışını nasıl değerlendiriyorsunuz?
50 yaşında birisi olarak biz hayatımızda ilk defa Büyükşehir Belediyesi'nden destek aldık.
Evet.
Ekrem İmamoğlu Başkanımız seçildikten sonra gübre, mazot ama hakikaten de layıkıyla bu işi yapanlara destek veriliyor.
Ne kadar bir alan ektiniz?
Tahmini benim alanım şu anda 8 dekar.
8 dekar.
Evet.
Bunun içinde patlıcanı, biberi, domatesi ve karpuzu var, doğru mu?
Domatesi, evet karpuzu var, fasulyesi var.
Yani sizin dışınızda var mı böyle destek alıp da şu an tarım yapan?
Tabii bizim burada yapan arkadaşlarımız var. Yani onlar da yapıyorlar. Tabii insanlar enflasyon bu kadar kötü olduğu için gerçekten de zor katlanıyorlar. Biraz da zor dayanıyorlar. Çünkü her şey para. Ama sağ olsun başkanımız gerçekten yani. Bazıları için küçük bir dokunuş olabiliyor.
Evet.
Ama o küçük bir dokunuş bizim için çok büyük bir dokunuş.
Peki Harun Bey, hayırlı olsun, hayırlı hasatlar diyelim.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Hem size geldiğiniz için hem de başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Evet, Kent Yaşam TV olarak bugün Çatalca'nın köylerindeyiz ve üreticilerle beraberiz. Şimdi tarlayı gezelim, üretilenleri yerinde görelim. Karpuzuydu, kavunuydu, ayçiçeğiydi, bunları da bir yerinde görelim. Hadi şimdi tarlaya.
Haydi bakalım.
Hay maşallah abi, şurada büyük patlıcanlar gördüm de.
Patlıcanlar, patlıcanlar, evet patlıcanlar.
<laughs> Evet, işte gördüğümüz gibi patlıcanlarımız böyle.
Şöyle, şu.
Evet, gelelim. Abi çok güzel patlıcanlar var.
Baksana, evet.
Şu güzelliğe bakın. Şu patlıcanın güzelliğine bakın. Evet, çok güzel bir söz var. Beton yemeyeceğiz. İşte biz bunu yiyeceğiz. Patlıcanın salkım türü mü oluyor onlar? Evet Harun Bey. Başka ne var üreteceğimiz? Biberleri de gördük herhalde. Şu biberleri de bir görelim. Aslında tarlanın tamamı aynı ama biz gene de bir görsel amaçlı şunları bir görmek istiyoruz. Şu tarafa geçersek. Özür dilerim Harun Bey, bak. Şuraya bir bakalım ya. Şu muhteşemliğe bir bakın. Evet abi, evet, bir de burayı görelim bak. Domates yere yatmış.
Bu oturak domates.
Doğal mı? Ha.
Oturak domates bu.
Ha, domatesin cinsi öyle.
Evet, evet, evet.
Oturak domates diyorsunuz. Şöyle kaldırsak biraz görsünler.
Tabii. Şöyle.
Şöyle görsün izleyicilerimiz de. Evet, ağzını sulanmıştır mutlaka. Domatesimizi de bırakıyoruz.
Maşallah verim yerinde mi?
Çok güzel.
Bereketli.
Çok güzel. Mesela ayçiçeğimiz var.
Böyle büyük kafalı ayçiçeği görmedim. Bunun özelliği mi öyle? Bunun özelliği mi böyle? Nasıl ya? Farklı mı çiçek ayçiçekleri?
Yo, Limagrin, yani LG marka bizim Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği destekten kullandığımız ayçiçek tohumlarından alıp buraya tarlamıza ektik.
Şey ayrımı diyorlar. Çıtlamalık ayçiçeği, bir de yağlık diyor.
Ha yok, bu yağlık bu. Yağlık bu.
Bu yağlık mı böyle kocaman kafalı?
Yağlık bu. <laughs> Evet evet.
Ay maşallah vallahi ben ilk defa öyle bir ayçiçeği gördüm.
Yani bunlar şunlar.
Şunlara bir bakar mısınız ya? Çok güzel.
Bu sene memnunuz yani.
Sadece bir çiftçimizle, Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle tarım yapan bir çiftçimizle görüştük ve tepeden tırnağa tamamıyla mutlu olduğunu, memnun olduğunu, verimli olduğunu dile getirdi. Temennimiz tüm çiftçilerimizin de aynı sonucu alması ve Büyükşehir Belediye Başkanı'na da biz de çiftçiler adına, vatandaşlar adına ayrıca teşekkür ediyoruz.